Merhabalar, ben Doktor Eylül Öğüt Özuğur. Bugün sizlere şeffaf plak bakımı ile ilgili birkaç küçük bilgi vermek istiyorum. Şeffaf plaklarımız aslında bizimle uzun saatler boyunca birlikte ağzımızın içinde bulunan böyle küçük materyaller. Nasıl dişlerimizi fırçalıyorsak şeffaf plaklarımızın da fırçalanmaya ve temizlenmeye ihtiyacı vardır. Dişlerimizi her yemekten sonra nasıl fırçalıyorsak şeffaf plaklarımızı da yemeklerden sonra ağzımıza takmadan önce güzelce fırçalayıp bakımını yapıp o şekilde ağzımızın içine yerleştirmemiz gerekiyor. Tabii ki şeffaf plağımızı takmadan önce dişlerimizi, dişlerimizin ara yüzeylerini güzelce temizlemiş olduğumuza emin olmalıyız. O yüzden öncelikle sizlere dişlerimizi, şeffaf plaklarımızı takmadan önce nasıl fırçalamamız gerektiğini, nasıl temiz tutmamız gerektiğini, onun akabinde de şeffaf plaklarımıza nasıl bakmamız gerektiğini anlatacağım. Şimdi öncelikle fırçamızla birlikte dişlerimizi güzelce fırçalıyoruz. Tabii ki hastaların durumuna göre bu diş fırçalama prensibi değişebiliyor. Genelde diş etinden dişe doğru yarım yuvarlak daireler yapacak şekilde bu şekilde böyle güzelce süpürme hareketiyle fırçalamak gerekiyor. Dişlerimizin üst yüzeylerini de yine aynı şekilde böyle elips şeklinde bir hareketle fırçalamak uygun olacaktır. İç kısımlarını da ön bölgeler için bu şekilde, arka bölgeler için de yine yarım daire olacak şekilde fırçalamak doğru olacaktır. Bunların dışında fırçalamanın tabii ki temizleyebildiği yüzeyler ve temizleyemediği yüzeyler var. Bu yüzden diş ipi kullanımı da önemli bir rol oynuyor. Özellikle ortodontik tedavi sırasında arayüzden yaptığımız aşındırmalarla açılmış olan bazı boşluklarımız oluyor. Bu boşluklarımız da tabii ki yemek artıklarıyla dolabiliyor. O yüzden şimdi sizlere diş ipi kullanımı ile ilgili bilgi vereceğim. Diş ipimizi güzelce orta parmağımıza doluyoruz ve sonra işaret parmağımızla ortadan destek olacak şekilde kontrol ediyoruz. Sonrasında güzelce tabii ki baş parmağımıza tutup destek alıyoruz. Dişimizin ara yüzeyine güzelce bunu baskıyla yerleştireceğiz. Yerleştirdikten sonra diş etimize zarar vermeden, çok sert kuvvetler uygulamadan diş ipimizi yerleştiriyoruz. Diş ipimiz dişimizin üstündeki gıda artıklarını, kalıntıları temizleyeceği için dişimizin yüzeyine sürterek, sürtme hareketiyle dışarı doğru, yani ağız içine doğru diş ipimizi yönlendiriyoruz. Bu çok önemli. Mümkünse diş etinizi hırpalamadan, yani sert kuvvetler uygulamadan hafifçe diş etinin içine doğru sokalım komşu yüzeyden. Sonra güzelce yüzeyleri böyle temasla birlikte süpürme hareketiyle diş ipimizle yukarı doğru yönlendirelim. Artık diş ipimizi de anlattığımıza göre plak bakımına da geçebiliriz. Plaklarımıza nasıl bakacağız? Öncelikle dişlerimizi fırçaladığımız gibi plaklarımızı fırçalamamız gerekiyor. Tamamen başka bir fırçayla, eğer önceki videomda izlediyseniz söylediğim gibi şu an kullandığınız fırçayı plak fırçası yapıp kendinize yeni bir fırça temin ederseniz daha iyi olur. O yüzden ben aynı fırçayı kullanıyorum ama siz iki farklı fırçayı lütfen kullanınız. Bir sabun ve su yardımıyla plağımızı suyun altında güzelce dişlerimizi fırçalar gibi fırçalıyoruz. Mümkünse böyle güzelce Bütün yüzeylere değecek şekilde fırçanızı hareket ettirin. Dış yüzeylerini de hafifçe geçebilirsiniz. Çok hafif, özellikle bu kesi noktalarını güzelce fırçaladık. Alt tarafı da aynı şekilde fırçalamaya özen gösterdik. Bunun dışında istediğim bazı şeyler oluyor. Bazı plaklarımızı uzun süre kullanabiliyoruz. Uzun süre kullanımlı plaklarda solüsyonlara ihtiyaç duyabiliyoruz. Bu durumda plağımızı solüsyonun içine atarak, genelde plakların temizlenme süreleriyle alakalı solüsyonun markasına göre dakika değişiklik gösterecektir. Talimatları okuduktan sonra kaç dakika kalacağını lütfen ona göre dikkat ederek uygulayalım. Solüsyonumuza plağımızı atıyoruz ve plağımızı o süre zarfında temizlenmeye bırakıyoruz. Bunu genelde dediğim gibi uzun süre kullanımlı hastalarda 3-4 günde bir, bazen 5-6 günde bir uygulamalarını öneriyorum. Bu da plak materyalinin temiz kalması için ek destek sağlamış oluyor bize. Bugün sizlere kısaca şeffaf plak bakımını ve şeffaf plak kullanımında ağız sağlığını anlattım. Bir sonraki videoda sizlerle başka konularla ilgili konuşmak için görüşmek üzere.